Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fibabanka'da dil değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Fibabanka mobil uygulamanızı açın ve dilini görmek istediğiniz ülkeyi seçin. Yani dil değiştirmek için fibabanka mobil uygulamasını açıp uygulamanın ayarlar kısmından dili güncelleyebilirsiniz. Bu işlem sonrasında istediğiniz dili göreceksiniz. Bunun dışında telefonunuzun ya da tabletinizin artık fibabanka uygulamasını nerede kullanıyorsanız uygulamanın dilini mesela yani uygulama dilini değiştirmek için telefonunuzun dilini Türkçe yaparsanız ya da İngilizce hangi dili kullanmak istiyorsanız tabi bu dil fibabanka mobil uygulaması tarafından da destekleniyor olması gerekiyor. Bu şekilde yine dil değiştirme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.